YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Bu akşam bu evde hiçbir şey yaşanmadı, tamam mı? İçeride olanlarla ilgili dışarıda herhangi bir şey duyarsam, Candemir ailesine söz getirecek herhangi bir laf duyarsam hiç acımam, hepinizin canını yakarım ona göre. Anlaşıldı mı? Sen de anladın mı Nadire?
Anlamadım baba. Anlamıyorum da. Artık senin ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum ben.
Abla.
Sen karışma Şahin.
Bırak Şahin, bırak konuşsun.
Kardeşim senin yüzünden evini, ailesini, doğduğu toprakları terk ediyor. Gelinin canına kıymaya kalkışıyor. Etrafında kıyametler kopuyor baba. Ama hala tek derdin adına laf gelmemesi. İşte ben o yüzden artık senin ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum.
Bir gün senin de kendine ait bir ailen olursa o zaman ne yapmaya çalıştığımı anlayabilirsin belki Nadire Hanım. Ben ne yapıyorsam ailem ve çocuklarım için yapıyorum.
Böyle mi yapıyorsun baba? Çocuklarını acıtarak, kırıp parçalayarak mı yapıyorsun bunu?
Kimseye hesap verecek değilim. Ben aileye kim zarar verecek olursa, ben, sen, kardeşlerin kim olursa olsun gözünün yaşına bakmam. Bunu yapacak olan kişi öz çocuğum bile olsa hiç acımam, harcarım.
Acıma baba. Acıma. Bir gün uğruna acıyacak bir ailen kalmadığında o zaman beni anlayacaksın. Ama çoktan iş işten geçmiş olacak.
Geldim.
Reyhan Hanım.
Maria?
Şahin, bu kadın kim?
Bu ne sürpriz böyle Reyhan Hanım. Hoş geldiniz.
Aslında pek de hoş gelmedi Kudret Bey.
Mustafa nerede?
Yakaladılar.
Yakaladılar mı?
Kim yakaladı?
Ürgüp çıkışı çevirmede gözaltına alınmış.
Gözaltına mı alınmış?
Neden?
Onu bilmiyoruz. Tek bildiğimiz hakkında bir şikayet varmış.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.